Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum. Efendim, Yönetim Kurulu üyesi Hakan Dilek Beyefendi'ye biz çok teşekkür ediyoruz. Eğer buralarda bizi duyuyorsa bizleri sizlerle buluşturdu. Buradan selam olsun kendisine. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olsunlar. Büyük bir alkış gönderir miyiz ona? Sağ olun. Teşekkürler. Haydi.
Efendim iyi akşamlar herkese. Bugün biliyorsunuz Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı Türk Halk Müziği sanatçımız yanımızda. Nahide Saygün Akgül, Akkal pardon. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Afyon'a daha önce gelmiş miydiniz?
İlk defa, benim için ilk oldu.
İlk defa geliyorsunuz.
Evet.
Gezme şansınız oldu mu?
Çok kısa. Çok kısa şehir içinde.
Çok kısa oldu. Evet, yani burası da bir termal kaplıca otel diyelim artık.
Evet.
Afyon'un biliyorsun termal suları direkt toprak altından çıkıyor.
Meşhur. Evet.
Samsun'un olduğunuzu öğrendim sizin de.
Evet, bizim de memleketimiz Havza.
Sizin de memleketinizde, evet, orada var.
Orada da aynı şekilde termal var.
Efendim nasıl gidiyor çalışmalar?
Bizim bakanlığımızın böyle festivalleri oluyor. Böyle güzel etkinliklerde yer alıyoruz. Kültür Bakanlığımız bu sene gerçekten çok yoğun. Hem il dışı hem il içi hem yurt dışı konserlerimiz, kültürümüzü yaymak için elimizden geleni yapıyoruz.
Yurt dışı.
Yoğunuz. Yaz olunca daha yoğunuz.
Biliyorsunuz.
Buradan sonra başka konserlerimiz de var. Ama biz burada çok güzel ağırlandık.
Efendim
Emek verip bize çağıran.
mutlaka sanatçısınız, ağırlanırsınız her yerde. Yorucu olmuyor mu bir kadın olarak size? Yani
Sahneye çıkana kadar. Sahneye çıktıktan sonra hepsi geçiyor.
yorgunluk geçiyor.
Hiç yorgunluk kalmıyor.
Kaç yıldır devlet sanatçısı?
14 yıldır, 14 yıldır bakanlıktayız bizler.
14 yıldır. Samsun 19 Mayıs Üniversitesi'nde okudunuz herhalde.
Müzik öğretmenliği mezunuyum.
Müzik öğretmenliği mezunu.
Evet.
Öğretmenliği tercih etmediniz, sanatçılığı tercih ettiniz.
Halkla iç içe olmak beni çok mutlu ediyor.
Evet.
Onların gözünün içine bakarak türkü yorumlamak beni çok mutlu ediyor. O yüzden halk konserlerini önemsiyorum. Gidiyoruz, geziyoruz ili.
Evet.
Çok mutlu oluyoruz.
Peki böyle ilginç bir anınız var mı gittiğiniz bir turnede şurada burada?
Şimdi sorunca aklıma gelmez. Keşke hazırlıklı olsaydım ama çok tabii ki çok anılar biriktiriyoruz.
Ama evet, çok önemli.
Düşmüşlüğümüz oluyor. <laughs> Bazen sahnede bizi arıyorlar, bulamıyoruz.
Evet. Sahneden düşüyorsunuz.
Oluyor öyle şeyler ufak tefek.
Efendim Afyon'da yemekleri yediniz mutlaka.
Kesinlikle.
Yani yerel yemeklerden yediğiniz oldu mu?
Keşkek yerel miydi bilmiyorum ama çok lezzetli buldum.
Keşke yerel. Evet. Evet.
Eti çok güzel. Zaten sucuklarına diyecek bir şey yok.
Yokum.
Ama onların dışında ben iletişimi çok sevdim. İnsanların sıcakkanlı oluşunu çok sevdim. Gerçekten çok misafirperverler. Biz kendi evimizde gibi hissettik 2 gündür burada. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Halkını çok sevdim.
Biz de çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Sağ olsunlar. Size de çok teşekkür ediyoruz.
Bizim bayramımızda bizi eğlendirdiniz. Yani bu nasıl duygu oldu?
Umarım yapabilmişizdir. Çünkü bizim için çok kıymetlisiniz biliyorsunuz basın.
Yani çok güzeldi. Evet.
Bizim her zaman aslında birlikte çalıştığımız bir kurum. Siz, biz birlikte bir bütünüz biliyorsunuz sanatçılar.
İnşallah.
Gerçekten buradan bütün basın camiasının bayramını kutluyoruz bizler de sağ olsunlar.
Peki son bir soru diyeyim size. Yoruldunuz sahneden indiniz, terlediniz.
Evet, biraz terledim.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Müzikle ilgili yani Bir öğretmenliğiniz var aslında, yapmıyorsunuz o işi de.
Evet.
Yeni gençlere neler tavsiye edersiniz? Yani müzik eğitimiyle ilgili veya müzik okumaz da ama yaz tatillerinde değerlendirir falan. Bununla ilgili yani neler?
Kültürümüze sahip çıksınlar gençlerimiz.
Evet.
Hiçbir zaman yılmasınlar. Olmayacak diye bırakmasınlar, yılmasınlar. Ustadan çırağa geçer bizde biliyorsunuz sanat. Türküler de bunlardan bir tanesi. Ustalardan dinlemeye devam etsinler. İstedikleri zaman ulaşabileceklerini, her zaman yapabileceklerini unutmasınlar. Tek tavsiyem o.
Evet.
Yılmasınlar, devam etsinler.
Efendim Afyonşehir Gazetesi, Afyonhisar Gazetesi, Afyonşehir Web TV ve çok sayıda sosyal sitelerimiz var.
Hepsine çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah buralardan yayınlanacak. Sizi de haberdar edeceğiz.
Çok sağ olun.
Katıldığınız için çok teşekkür ediyorum ben.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
İyi çalışmalar diliyorum.
Onur duydum, gurur duydum bugün burada olmaktan.
Sağ olun.
Tüm herkese çok teşekkürlerimi sunuyorum.
Rica ederim.
Sağ olun.